Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün PK XD'de oyuna yepyeni spoilerlar geldi ve gerçekten çok güzel. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz başlayalım. PK XD'deki Cadılar Bayramı'nın yeterince korkutucu olduğunu düşündünüz mü? Hazır olun çünkü bu ikinci hafta korkutucu derecede şık olacağa benziyor. Bu dehşet verici, sevimli evcil hayvanlarımızın bu korkunç yaratıklara dönüşmesine kim izin verdi? Evet, sonunda arkadaşlar o gördüğümüz evcil hayvanlar da oyuna eklenecek. Hatırlarsanız arkadaşlar Petdex'e baktığımız zaman bu evcil hayvanlar burada gözüküyordu. Kimin sorumlu olduğunu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki her zamankinden daha korkunçlar. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane kargamız gelecek. Bu şekilde 2 tane evcil hayvanımız gelecek. Ben özellikle bu iki tanesine de bayıldım. Buradaki bal kabağımız gerçekten çok güzel dururken buradaki gotik keçimiz de arkadaşlar gerçekten çok havalı duruyor. Özellikle de arkadaşlar gözleri benim çok hoşuma gitti. Ama benim için bu en kötüsü. Bu arada bir şey değil mi? Gerçekten benim için de en güzeli bu arkadaşlar. Cadılar Bayramı'nda olduğumuzu gerçekten hissettiren bir evcil hayvan diyeceğim ama ürkütücü perili bebek yazıyor. Gerçekten arkadaşlar yani harbiden bize bunu hissettirmiş. Bu arada nedense kırmızı bir balonu var ve benim aklıma Pennywise falan geldi. Sadece ona bakmak bile beni korkutuyor. Bunlardan birine sahipseniz lütfen Cadılar Bayramı boyunca benden uzak durun. Harbiden arkadaşlar gelen en ürkütücü ve en güzel evcil hayvan da bu olabilir. Bir el ayırabilir misin? Cadılar Bayramı kostümünüzü sallamak için biraz yardıma ihtiyacınız varsa mükemmel bir çözümüm var. Fazladan bir el asla kimseye zarar vermez, değil mi? Aslında sizin ve evcil hayvanınız için doğru dokunuş olabilir. Hem bizim için arkadaşlar hem de evcil hayvanımız için bu şekilde bir şey geliyor. Bu muhteşem aksesuarın yanı sıra arkadaşınızı giydirmek ve onu etkinliğe hazırlamak için mükemmel olan klasik Cadılar Bayramı temalı evcil hayvan özelleştirme öğelerini geri getiriyoruz. Buradan arkadaşlar PK XD yetkililerine bir şey demek istiyorum. Lütfen virgül koyun. Bu Cadılar Bayramı'nda tek başına uçmanın modası geçti. Arkadaşlarınızla ürkütücü bir yolculuğa çıkma zamanı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar direkt böyle iki kişilik bir şey görüyoruz. Tasarım olarak benim çok hoşuma gitti. Bu süpürgenin sezonun yeni lüks arabası olduğunu söyleyebilirim. Sadece çok daha şık ve tabii ki yüzüyor. Bu yüzden yardımcı pilotunuzu iyi seçin. Çünkü dedikodu ve hile korkuları paylaşacak biri olduğunda daha da eğlencelidir. Benim burada hiçbir şekilde sevmediğim bir şey olmadı. Ben hepsine bayıldım arkadaşlar. Gelin bir okuyalım. Sizi gölgelerden oluşan bir yaratığa dönüştüren yumuşak gotik makyaj ve gerçek bir gece avcısı gibi gece gökyüzünü yırtmanızı sağlayacak yarasa kanatları. Kıyafetler arkadaşlar ayrı bir güzel. Özellikle de benim en çok sevdiğim detay kesinlikle kanatlar oldu. Bu şekilde arkadaşlar kanatlarımız gelecek ve böyle bir şeyin de oyuna eklenmesi bence gerçekten güzel oldu. Sizler arkadaşlar en çok hangisini sevdiniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Hatırlarsınız arkadaşlar geçtiğimiz günlerde 1000 tane hayal topladığım bir video çekmiştim ve sizlere orada bir tane ödülden bahsetmiştim. Sonunda arkadaşlar PK XD tarafından bu ödül açıklandı. Hayalet avcıları olarak iyi olduğunu düşünüyor musun? Bunu kanıtlamanın zamanı geldi. Şu andan itibaren tüm Oyuncuların PK XD'leri toplayabildikleri kadar çok küçük hayalet toplamak için 29 Ekim'e kadar süreleri var. Bu arada şunun da altını çizmek istiyorum. Eğer daha yeni başladıysanız veya hiç toplamadıysanız kesinlikle arkadaşlar canınızı sıkmayın. Daha bir süremiz var. PK XD'de en çok hayalet toplayan 5 kişi 29 Ekim'e kadar süresi olmak şartıyla arkadaşlar 1000 tane elmas kazanacaklar. Yani arkadaşlar bu gerçekten büyük bir ödül. En korkunç Cadılar Bayramı sıralamasına girebilir misin? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. O da arkadaşlar denemek. Tekrardan söylüyorum, eğer hiç başlamadıysanız veya çok az topladıysanız bile şu andan itibaren arkadaşlar başlarsanız belki bu sıralamaya girebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza bir şey söylemek istiyorum. Videonun burasına etiketleri, yorumlara kaç tane hayalet topladığınızı yazarsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.